Arkadaşlar hello, yeni bir güne hoş geldiniz. Beraber e, çok hayırlı bir iş için gidiyoruz şimdi. Detay verelim mi? Belki de olmaz.
Yani bir görüşme.
Aynen, çok önemli bir görüşme. Şimdi metrobüse bineceğiz. Bayağı uzun bir yolumuz var. E, dün yaşadığımız ikonik günü size çekmeyi çok isterdim.
Of.
Fakat o kadar ikonik ki daha henüz biz atlatamadık.
Neler neler yaşadık ya.
Gel. Arkadaşlar selam. Yine aynı günden merhabalar. Biz elendik. <laughs> Bir girişimiz oldu, bir çıkışımız.
Hayır, onu elendik demeyelim. T H'ye bir hostes kaybetti diyelim.
Ne diyelim? Aynen öyle. T H'ye bir hostes kaybetti. İnşallah Milli Eğitim Bakanlığı bir öğretmen kazanacak. <laughs> E, ablamı mülakata bıraktım. Sonra yurda gittim. E, duş falan aldım. Üstümü değiştirdim. Sonra geri buluştuk. Biz Beşiktaş sahile geldik. Biraz fotoğraf çekilip burada biraz hype'landık. TikTok falan çektik. Şimdi tatlı yemeğe gidiyoruz. Tatlı yiyecek bir yer arıyoruz. Öyle.
Özlemiştim Beşiktaş'ı.
Evet. <laughs> O kırlangıçta mı küs bana? Biz suflere geldik. Ee, iki bin yirmi üçteki anıları tekrarlıyoruz bugün. <laughs> Ama iki kişi olarak eksikiyle. Yılın ilk kestanesi. Vapurla aniden karşıya geçme kararı aldık ve Kadıköy'e geçiyoruz. Anı yaşayacaksın abi. Anda kalmak böyle bir şey. <laughs>
Relax olacaksın.
Bizim influence olma hızı. Benden vantuz şey yaptık ve Nusa'ya, tüm aileye vantuz aldık yani.
A S M R.
Zaten çekemiyor. Sen bacımla bizi çek. Allah'ın adaleti, bacımın asaleti. Kimse de yok. Çatlattık mı bacım? Çat, çat. Bu da bizim tarzımız. Her masada oturmayız. Bu da bizim farkımız. Her bize budur işte asaletimiz. Zirvede kalmak için yetiyor cesaret.
Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden salı günü ve ben sabah dokuz buçuk dersine gidiyorum. Evdeki herkes uyurken sadece benim kalkıp okula gidiyor olmam biraz can sıkıcıydı. Çok uykum vardı, çok zor kalktım. Sırf devamsızlığımı harcamamak adına da <laughs> daha çok kalmak için kalktım, derse gidiyorum. Hava bugün aşırı sisli ve soğuk bir hava var yani. Bir kış gibi hissettirdi şu an. Şimdi gidiyorum. Bu arada geç de kaldım ama çok karizmatik bir hocam var. Ders alacağını düşünüyorum. O yüzden birazcık yavaş ilerledim hazırlanırken.
Ay şaka yapıyorsun.
Kanka.
Ay ben de çekeyim.
Birden balık ekmekte buldum kendime. Ee, okuldan Eminönü'ne geldim. Kral. Lokma ısmarlıyor bize. Hava nasıl? <laughs> Buradan geçmek yerine buradan geçiyorum. Yani. <laughs> Bye. Seher Hanım. <laughs> Ve Sedef Hanım burada. Oyun indiriyoruz. Oyunumuzu çaldılar. Biz de dersi bekliyoruz. Hava oldukça yağmur. Bilal yine tek başına.
Yüklendi.
Acıktık ve canımız kahve çekiyor.
Kız don ne güzel duruyor.
Senin farın da güzelmiş bugün. Gri, evet.
Evet. Bu işte değil
Oryantasyon haftası.
Benim canım sıkılıyor katlamasından.
Yirmi.
Ne sanıyorsun beni?
Arkadaşlar biz bugün e, dersimiz iki buçukta başladı ve biz e, Erasmus kulübünün toplantısına geldik.
Sosyalleşelim biraz.
Aynen, birazcık sosyalleşelim dedik. Şimdi İlayda'nın gelmesini bekliyoruz. İlayda ortada yok ve bizi bekletiyor. Biz de böyle buraya oturduk.
İlayda'yı kınıyorum.
İlayda'yı kınıyorum. Biz de İlayda yüzünden sevgiyi bekletiyoruz yukarıda.
Evet.
Böyle bir zincirleme.
Kız, kız saat kaçta gelmiş biliyor musun? On buçukta. Yarım saattir bizi bekliyor.
Şey, işte böyle <laughs> o sırada biz <laughs> on buçukta da hazırlanıyorduk yani.
Çok yorulduk. Dersi beklemece. Sıkıldık.
Sıkıldık.
Eve gitmek istiyoruz. Yeter.
Hoca bitir hoca. Hoca bitir.
Daha başlamadım. <laughs> Düşük mü yüksek mi? Yoruldum. Mola. Kombin çek.
Ya.
Mükemmel. Beyaz suya ben de gittim.
Mardin'e gidip de Beyaz Su'ya gitmeyen.
Ayaklarını suya falan sokuyorlar değil mi?
Sen gittin mi Ayşe Beyaz Su'ya?
Gittim tabii ki de. Benim babam orada askerliğini yapmış.
Nerede yapmış?
Mardin'de, Midyat'ta. Özellikle Beyaz Su'ya gitmemi söyledi Mardin turuna gittiğinde. Beyaz Su'ya gittim.
Şey mi? Gastro olarak gitti sadece Mardin.
Arabayla sadece Mardin'e geldik öyle.
Evet evet.
Sıkıldık arkadaşlar. altmış dakika ders işledik. altmış dakika. Değil mi?
Vlog mu çekiyorsun?
Evet, vlog çekiyorum. Değil mi Bilal?
Çok yorulduk Bilal deyip de beni göstermen.
Yeter. Çok yorulduk ya. Arkadaşlar selam. Yeni bir güne hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sabah kalktım. Ee, derinlere geldim. Ve ikimiz de iPad aldık. Şu anda onun kurulum, kurulumlarını yapıyoruz. Oturduk. Böyle.
İlk defa mı aşık oldun hayat?
Hayatımız yollarda geçiyor.
Hı.
Ama bir tane şey.
Tramvaya binmek ben hiç bilmiyordum.
Marmaray.
Marmaray'ı katılıyorum.
Yıkılası Caddebostan nasıl da Adana Ziya Paşa'ya benziyor. <laughs> Geldik. Şöyle oturup oturup tatlı yiyecek bir yer arıyoruz.
Buradan o kadar çok Adana vibe aldık ki şimdi tatlıcı arıyoruz.
O yüzden mutlu hissediyoruz, güvende.
Evet.
<laughs>
Safe place.
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel bir havası var ama.
Hmm. Arkadaşlar biz yine yiyince çektik. Özür dileriz ama tatlıya çok açtık.
Neydi tatlımızın adı? Aşk acısı.
Evet, tatlımızın adı da aşk acısı. Brownie falan.
Canımız çok çikolata çekiyordu. Ee, uzun uğraşlar sonucunda bir yer bulabildik artık.
Evet. Arkadaşlar selam. Ee, bugün günlerden pazar günü ve biz e, evdeyiz. Sabah çok güzel bir şekilde kahvaltımızı yaptık. Gerçekten çok huzurluydu. Sonrasında ben de e, edite oturdum. Bir yandan da burada <laughs> online derslerimi izliyorum. E, verimli bir pazar günü oluyor. Tipim de çok kötü, makyajsızım ama artık yeter. Yani bir pazar günü de makyajsız takılalım yani.
Arkadaşlar e, saat şu anda kaç oldu? Beş buçuk oldu ve ben e, o kadar kötüyüm ki bugün. Yani kötü değilim, çok iyiyim ama sağ diz kapağımda yaklaşık bir buçuk haftadır devam eden bir ağrı var ve o kadar ağrıyor ki yemin ediyorum yokuş çıkamıyorum, yürürken zorlanıyorum. Hani sadece sabah uyanınca ağrı olmuyor. O yüzden o benim şu an son bir buçuk haftamı o kadar kötü etkiliyor ki muhtemelen çok koşuşturduğum için ve çok ayakta durduğum için oluyor. Onun için bir hastane randevusu aldım. İnşallah vizeme denk gelmezse, yani randevuyu da yaklaşık on beş gün sonraya verdiği için anca gidebileceğim. Ee, o yüzden bugün evden hiç çıkasım yok. Bacağım da çok acıyor zaten. Ben dolaptan tavuk çıkardım. Ee, yemek yapayım dedim. Yani bir değişiklik olsun artık, sürekli dışarıdan dışarıdan nereye kadar. Ee, yemek yiyeceğim. Bir yandan da online dersim hala bitmedi. Yani gerçekten kusacağım artık. Pazar günü online ders şeyinden sıkıldım, bunaldım. Biraz YouTube videosu editledim. Ee, ama çok az şey çekmişim. Yani çok da bir edit yapamadım o yüzden. İşlerimi hallediyorum yani. Biraz öyle sakin bir pazar olarak geçiyor ama bu sakin günleri de çok özlemişim gerçekten. Bugün hiç evden çıkasım yok, o yüzden komple eve ayırdığım bir gün olsun istiyorum. Evet. Yemek yapıyorum. Dolaptan tavuk çıkardım. Makarna e, ve böyle tavuk dünyası gibi bir şey yapacağım. Tek başıma ilk defa bir şey yapıyorum. Mutfak bilgilerimi pek sorgulamıyorum. Olduğu kadar, olmadığı kadar demişler arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ne fark ettim? O kadar sen yemek yap, sunum yap ve çekmeyi unut. Tam yedim, azıcık kaldı ve aklıma geldi. Şaka mı? Çok güzel bir yemek yapmıştım. Fotoğrafını buraya koyacağım. Yani şef olsaymışım. Gerçekten. Ama ben niye çekmeyi unutmuşum? Gerçekten sinirim bozuldu. Hep böyle oluyor. Bir şey yerken önceden çekmeyi akıl edemiyorum. Sen vazgeç. Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden pazartesi günü. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım bu hafta hepimiz için çok güzel geçer. Şimdi ben sabah dokuz dersine gidiyorum. Kalktım, hazırlandım. Ee, Derin evde uyuyordu. Yani onunla uyumak çok istedim ama devamsızlığımı dediğim gibi kullanamam. O yüzden kalktım, derse gidiyorum. Şimdi metrobüse yürüyorum. Ee, dersten sonra da pilates deneme dersim var. Reformer pilates'e başlamayı düşünüyorum. Onun için bir yer buldum ve onun denemesine gideceğim. Umarım o da güzel geçer.
Bir dakika. Arkadaşlar dersim erken bitti bugün ve eve geldim. Ee, erken bittiği için çok mutlu oldum. Günün ikinci kahvaltısını yapıyorum şu anda. Çok keyifli çünkü hava da çok güzel böyle. Ben sonbahar insanı olduğumu anladım yani gerçekten. Ama sonbahar İstanbul'da güzel. Yani gerçekten ayrı bir havası var. Şimdi de günün ikinci kahvaltısı ve Kerimcan. Karşımda da güzel hava. Arkadaşlar hello.
Hello.
Şimdi ben en son pilatese gittim. Pilates'te deneme dersi yaptım. Sonra eve geldim. Böyle bir yarım saat, bir saat tatlı bir uyku çektim. Ee, sonra Derin'le
Sonra ben uyandırdım. Kalk dedim, gezmeye gidiyoruz.
aynen. Şimdi de Cevo'ya geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Sonra buradan gideceğiz.
Bir yandan da ben online ders dinliyorum <laughs> poşetin içinde.
Online <laughs> bir yandan da hep beraber online ders dinliyoruz. Arkadaşlar az önce e, mağazaları geziyorduk ve Zeybi'yi gördük. Penti'deydik üçümüz de. E, ama yanına gidemedik. Çok utandık. Ve sonra kaybettik.
Sonra biz Zeybi aramayı bıraktık. Bir anda gözlerimiz Stradivarius'taki eteklere kaymaya başladı.
Evet ya. Zeybek çok minik duruyordu ama yani.
Minik ama tatlı. Burnunu çok beğendim.
Arkadaşlar öncelikle bu havanın güzelliği şaka mı? Hava o kadar güzel ki yani bayıldık. Tam bir sonbahar şeyi.
Sonbahar da değil. Biraz yaz akşamı gibi ama yaz akşamının serin hali gibi.
Evet böyle ve temiz hissettiren bir yaz akşamı gibi. Şimdi Nişo'ya doğru gidiyoruz.
İnşallah gideriz.
İnşallah bulabilirsek Nişo'ya gideceğiz.
Ama ne yazacağım ki konum olarak?
Ben,
Arkadaşlar Ayşe en son video açtı. Videoyu kapattıktan sonra tekrar Cevo'ya gitti, Zara'ya gitti ve otuz kez denediği ceketin aynısını bir daha denedi.
e, şeyim ortaya çıktı şu anda.
Artık Zara'nın müdürleri bizi tanıyor.
<laughs> Gerçekten bizi tanıyorlar.
Görünce görüyorlarmış. Siz mi geldiniz falan. Shit. Zım zım zım.
Kanka araba elbisi falan mı? <laughs> Diyelim ya.
<laughs> Gel bakalım. Ayşe'nin outfit.
Osman Bey'deyiz. Osman Bey.
Çok girme <laughs> Osman Bey.
Neredesin? <laughs> Mola. Biraz hayat molası.
Daha zorundayım yaşamaya.
Vlog çekeyim. Arkadaşlar biz Zorlu'ya gelmiştik ve bir baktık Duygu Özaslan.
Ay o kadar kişi, o kadar kişi seni izliyor çekim yaparken çok utanç verici.
Evet.
Ben o kadar kişi izlese anksiyeteden bir şey yapamam.
Biz anksiyeteden yanına bile gidemedik az önce. Şu an daha anksiyeteliyiz yani, değil mi?
Ben hala gitmeme taraftarıyım.
Aynen. Arkadaşlar daha fazla dayanamadık ve gittik yani.
Duygu da duygu.
<laughs> Çekimdeyiz zaten. Biz dedik beklemiyoruz. Şimdi gidiyoruz.